Herkese merhaba arkadaşlar, bugün verdiğim Barcelona Elche maçının skoru sorunsuz bir şekilde gelmiştir. Bu tahminle birlikte 3'te 3 yaptık. Sizden sadece istediğim abone olup yorum yapmanızdır. Benimle kazanmak isteyen arkadaşlar kendini belli etsin. Piyasadaki insanlara aldırış etmeden bu yolda benimle birlikte yürümek isteyen arkadaşlar sadece paylaştığım maçlara odaklansınlar. Bu bahis oyunlarında her zaman kazanacağız diye bir kaide yok fakat ben sizler için maçların en ince ayrıntısına kadar analiz edip sizlere ulaştırıyorum. Ve sizden tek istediğim şey de abone olup yorum atmanızdır. Şimdiden herkese söylemek istiyorum. Yarın Fenerbahçe Alanyaspor maçının skoru üzerinde çalışıyorum. Sizler beni mutlu ettiğiniz sürece ben de sizi mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz veriyorum. Yarın görüşmek üzere.